Benim canım sekizinci sınıflarım. Şimdi ikinci ünitenin son konusunu birlikte işleyeceğiz ve bu video bittikten sonra artık bir sonraki videoya geçmiş olacağız. O yüzden iyice bu konuyu da anlayın. Sevr Antlaşması'na şöyle bakalım. Osmanlı'dan sonra, yani bu süreçten sonra imzalanması için çok uğraşılan ve ölüm fermanı olarak adlandırılan bu anlaşma bakın bizlere nasıl şartlar sağlıyormuş, hangi olanaklarımızı kısıtlıyormuş, inceleyelim. Sevr Antlaşması'nın imzalanma süreci. Arkadaşlar Paris Barış Konferansı'nda biliyorsunuz Osmanlı Devleti, Devleti'nde yapılacak olan e, Barış Anlaşması daha hazırlanamamıştı. Barış Anlaşması çünkü herkes pay istiyordu ve Osmanlı'yı daha pay edemedikleri için, kendi aralarında görüş ayrılığı olduğu için burada Osmanlı'yla bir barış anlaşması imzalayamamışlardı. San Remo Konferansı'nda bu anlaşmanın maddeleri büyük ölçüde toparlanmış oluyor. Yani o büyük dört küsur madde arkadaşlar, E, anlaşma metni burada hazırlanıyor San Remo Konferansı'nda. Sonra Sevr imzalatma çabaları arkadaşlar ortaya çıkıyor. Sevr, Yunanlar Mina hattından gelen saldırıyla geçerek Nazilli, Balıkesir, Bursa, İzmir, Uşak, Alaşehir ve Edirne'yi işgal ediyor. İngilizler Mudanya Bandırma'ya asker çıkartıyor. Yani bu anlaşmayı imzalayın diye bize tehdit ediyorlar. Bakın buraları işgal ettik, diğer topraklarınızı da alırız diyorlar arkadaşlar. Vahdettin, Padişah Vahdettin bu anlaşmayı tek başına imzalamak istemiyor çünkü yükümlülükleri çok ağır ve diyor ki biraz daha e, geniş bir kitleye bulunsun. Saltanat Şurası'na bir heyet oluşturuyor. Saltanat Şurası adında bu heyeti oluşturuyor ve diyor ki bu anlaşmayı imzalayın. Şartları çok ağır olan bu Sevr Antlaşması dört yüz otuz üç maddeden oluşuyor ve Paris yakınlarındaki Sevr kasabasında insanlar toplanıyor bir araya. Artık bu anlaşmanın imzalanma aşaması gelmiş bulunmakta. Şartları çok ağır arkadaşlar. Saymak da bitmiyor. Şimdi Tevfik Bey Başkan'la Paris'e giden Osmanlı Saltanat Şurası bin dokuz yüz yirmide Sevr Antlaşması'nı imzalamıştı. Ama biraz önce geçerli bir anlaşma değil bu. Topçu Veliki arkadaşlar Korgeneral Ali Rıza Paşa anlaşmanın içeriğini tehlikeli görerek imzalamamıştır. Yani bir yönden de geri adım da atıyoruz. Yani biraz böyle çünkü tereddütler var arkadaşlar. Sevr Antlaşması, ya Barış Anlaşması, bu anlaşmayı imzaladığın an tüm yükümlülükleri artık kabul ediyorsun demektir. Maddelere bakalım. İstanbul'da çevresi Anadolu'nun bir bölümü Osmanlı Devleti'ne kalacak. Yani Osmanlı'nın küçük bir yer veriliyor. E, sus payı şeklinde arkadaşlar. E, eğer burada azınlık hakları gözetilmezse Türklerin elinden alınacak diyor. Yani tehditte de geri kalmıyor İtilaf Devletleri. İstanbul'un her an işgal edilebileceğini bize arkadaşlar bu madde duyuruyor. Boğazlar tüm devletlerin gemilerine açık olacak ve uluslararası bir komisyon tarafından yönetilecek olan bu komisyonda Türk üye bulunmayacak diyor arkadaşlar. Burada Osmanlı'nın egemenlik haklarının kısıtlandığını çok net bir şekilde görüyoruz arkadaşlar. Azınlıklara verilen haklar genişletilecek diyor. Azınlıklara kullanarak ülkemizin iç işlerine karışmayı amaçlıyorlar sevgili gençler.
Doğu Anadolu'da iki tane e, yeni devlet kurulacaktı. Bunlar Ermeni ve arkadaşlar Kürt devletleri olarak tarihe geçiyor. Bu devletleri kurmayı amaçlıyorlar. Şimdi Paris Konferansı'nda alınan karar gereği İngiltere Akdeniz'i güçlü bir İtalya istemediği için İzmir ve çevresini Yunanistan'a vermişti ve sonrasında diğer toprakları da paylaştırmıştı. Şimdi kim nereye alıyor? Bir daha bakalım. E, biz Mondros'ta görmüştük ama burada daha detaylı bir şekilde paylaşım yapıyorlar. İzmir, Ege bölgesinin büyük bölümü Doğu Trakya ve diğer Ege adaları Yunanistan'a verilecek. Yani Büyük Yunanistan'a kurmaya başlıyor. Antalya, Konya, İç Batı Anadolu on iki ada İtalya'ya bırakılacak. İtalya'da yine burada güzel yerler verilmiş. Arap toprakları İngiliz ve Fransız mandası altına girecek. Oralar artık komple elden çıkmış. Mardin, Urfa, Antep, Suriye Fransızlara bırakılacak. Adana'da Kayseri ve Sivas'a kadar uzanan bölge Fransız nüfuzu altına girecek. Fransızlara çok ciddi yerler veriliyor sevgili gençler. Bu sebeple arkadaşlar Osmanlı toprakları İstanbul ve Orta Anadolu'da küçük bir alana sıkıştırılmıştır. Osmanlı ordusu jandarma gücü elli bin arkadaşlar elli bin yedi yüz askerle sınırlı olacaktır. Osmanlı Kara Kuvveti gönüllü askere yazılanlardan oluşacaktır diyoruz. Yani Osmanlı'yı askersiz bırakmışlar. Bu da savunmasız olduğumuz anlamına geliyor. Her türlü işgale açık hale geliyoruz. elli bin nedir arkadaşlar? elli bin jandarma. Yani ki bunlar kontrol altında tutulacak sürekli. Kapitülasyonlar bütün devletler yararlanacaktır diyoruz. Biz diyoruz ki hayır kimse yararlanmıyor. Misafirinde diyoruz ki hiçbir kapitülasyon ayrıcalık yok diyoruz. Onlar diyor ki hayır var, herkes yararlanacak diyor. Eyvah eyvah. Osmanlı kaynaklarını korumak ve arttırmak için mali bir komisyon kuracak. Bu komisyon Osmanlı'nın bütçesini kontrol edecek. Yani ekonomik bağımsızlığımızı da ortadan kaldırmış oluyoruz arkadaşlar. Şimdi gelelim esas meseleye. Bu anlaşma arkadaşlar Mebusan Meclisi'nde onaylanmadığı için hukuken yok sayılmıştır. Ve İtilaf Devletleri her fırsatta bu anlaşmayı bize imzalatmak için peşimize pervane olacaktır. Yunanistan'ı önlerinde tutup diyecekler ki hadi imza at bu anlaşmayı, hadi bu imza anlaşmayı imza at, hadi anlaşmayı imzalat diyecekler. Biz de her gelene ve elimizin tersiyle çat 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 vuracağız ve bu anlaşmayla yırtıp atacağız sevgili gençler. Haritayı görüyorsunuz, bakın şu nokta Osmanlı'ya bırakılan yer. Koskoca Devlet-i Ali Osmanlı üç kıta yedi iklim ufacık bir kara arkadaşlar bırakılmış diyoruz. İstanbul hükümeti sevgili gençler küçük bir bölgeye bırakılmış, teslimiyetçi bir tavır içerisinde. Mustafa Kemal diyor ki çok açık maddeler içermediği için Türk milletinin bir ölüm fermanı.
Gerçekten bu şekilde ifade ediyor. T B M M ise diyor ki şiddetle reddediyoruz diyor. Ve bunu imzalayanları vatan haini ilan ediyorlar arkadaşlar. Türk halkı da milli direniş ruhunu daha da artıyor. Diyor ki hayır, biz bunu imzalamayız. Biz bunun için savaşırız, mücadele. İşte Kurtuluş Savaşı'nı hızlandıran en önemli sebeplerden bir tanesi Sevr Antlaşması'nı bize imzalatmak istemeleri sevgili gençler. Çok ağır şartları olan bir anlaşmadır. Topyekün bir direniş göstermemiz gerektiğini ortaya koyan bir anlaşmadır. Bu durum Mustafa Kemal'in milli mücadeleye katılımının artmasını ve zafere olan inancını pekiştirmiştir sevgili gençler. Sevr Antlaşması'na gösterilen tepkiler Türk milletinin esareti kabul etmeyeceğini, bağımsızlığı için ölmeyi göze alacağını ilan ettiğini de görüyoruz. Sevr Antlaşması bir son değil, tam tersine milli mücadelenin kazanılması için gereken milli birliğin ve direniş azminin en büyük ateşleyicisi olmuştur. Şimdi öyle bir şey önümüze koyuyorlar ki yok olacaksın diyorlar. İşte biz bu yok olma mücadelesini milli mücadeleyle veriyoruz sevgili gençler. Sevr Antlaşması Fransa'nın Sevr kasabasında imzalanmıştır. Doğru. Sevr Antlaşması'na göre Boğazlar içinde Türk üyenin bulunmadığı uluslararası bir komisyon tarafından yönetilecektir. Doğru, bizi hiç takmıyorlar artık. Sevr Antlaşması Mebusan Meclisi tarafından onaylanmadığı için anayasaya göre hukuken geçersiz bir anlaşmadır. Doğru. Geçersiz bir anlaşma. İstanbul Hükümeti Sevr Antlaşması'nı şiddetle reddetmiş. İmzalayanları vatan haini. Hayır, hayır. İstanbul Hükümeti değil. Ankara Hükümeti, Büyük Millet Meclisi reddediyor. Şiddetle karşı çıkıyor. İstanbul Hükümeti kabul etmiş. T B M M Sevr Antlaşması'nı kabul etmediğini sert dille ilan etmiş. Aynen öyle. Sevr Antlaşması'na göre kapitülasyonlar kaldırılacak. Sadece İngiltere'ye verilecektir. Yanlış. Tüm ülkelere kapitülasyonlar veriliyor. Sevr Antlaşması'nda Doğu Anadolu bir Ermeni Devleti kurulması da öngörülüyor sevgili gençler. Aynen öyle diyoruz. Boşluğa dolduralım. Anlaşmaya göre İzmir ve Doğu Trakya kime bırakılıyor? İzmir, Doğu Trakya Yunanistan'a bırakılıyor arkadaşlar. Yunanistan her yere karşımıza çıkıyorsun. Antalya ve Konya çevresi ise arkadaşlar İtalya'ya bırakılıyor. Sevr Antlaşması hukuken geçerli olabilmesi için ee, noktalı tarafı onaylanmadı ancak bu meclis kapalıydı. Mebusan Meclisi. Adamlar Mebusan Meclisi'ni kapatmasalardı, yani dağıtmasalardı belki de bu anlaşmayı imzalayacaklardı. Belki de Türkiye Cumhuriyeti kurulamayacaktı. Öyle bir durum var. Padişah Vahdettin anlaşmayı imzalanması için kimi görevlendiriyor? Saltanat Şurası'nı görevlendiriyor sevgili gençler.
Bakalım kim nereye işgal etmiş? İzmir ve Doğu Trakya'yı kim işgal ediyor? Yunanistan işgal ediyor. Yani buraya C yazdık. Antalya ve Konya'yı kim işgal ediyor? İtalya işgal ediyor. Aynen öyle. D yazdık. Urfa, Antep, Mardin ve Suriye kim işgal ediyor? Fransa işgal ediyor. Hemen oraya arkadaşlar A yazalım. Arap topraklarını İngiltere ve Fransa manda yönetimi işgal ediyor. Oraya B yazalım. Doğu Anadolu'da ise Ermeni Devleti kurulması planlanıyor diyoruz. Sevgili gençler, kendisini genç hissedenler, değerli L G S tayfa, değerli sekizinci sınıf öğrencilerimiz, hayırlı uğurlu olsun. Kalemimizi buraya koyalım. Evet, dersimiz bitti. Dersimiz bitti. Bu ünitemiz bitti. Çok bayağı bir uğraştık. Bayağı bir video çektim bu konuyla alakalı arkadaşlar. Tekrar tekrar izleyebilirsiniz. Etkinlik yapabilirsiniz. Sorularınızı bizlere sorabilirsiniz. Yorumlar kısmına bir şekilde arkadaşlar bakıyoruz. Oradaki yorumlara cevap veriyoruz. O yüzden bu üniteyi bitirdiğiniz için sizi alkışlıyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Umarım İnkılap tarihinin en zor ünitelerinden bir tanesi olan ikinci üniteyi layıkıyla öğrenmişsinizdir. Bir sonraki ünitemizde görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın diyorum.